Merhabalar. Ee, Erdek, Erdek'ten burası.
Erdek Kapıdağ Kamping.
Erdek Kapıdağ kamp alanındayız. Ee, sizlerle kampta yapabileceğiniz pratik, lezzetli tarifleri paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün e, yumurtalardan da anlayacağınız üzere kahvaltılık çok nefis bir tarifimiz var. Bak şöyle malzemeleri yakından göstereyim. Ee, yumurtamız var. beş altı tane. Bir orta boy soğanımız var. dört beş tane. Domatesin büyüklüğüne göre. Dur şöyle, nerede kamera? Burada. Bu şekilde domateslerimiz var. Biraz çeçil peyniri veya kaşar peyniri olacak. Biraz biber doğradım. Bir iki diş de sarımsağımız var. Evet, şimdi hemen e, yapımına geçelim. Öncesinde ne yapıyoruz? Ee, güzel bir yemek yapmanın ilk kuralı neydi? Yanan bir ocak. Ocağımızı yakıyoruz. Tavamızı alıyoruz. Daha sonra hemen şöyle tavamıza bir kaşık tereyağımızı atıyoruz. Tereyağımız orada erirken biz hemen ne yapıyoruz? Soğanlarımızı ince ince, mümkün olan en ince şekilde doğruyoruz. Evde yapıyorsanız bunu rendeleyebilirsiniz. Ben burada hem domatesleri hem soğanları doğrayarak yapacağım. Evet. Domateslerimin ilk postasını bir göndereyim. Yağım yanmasın. Of, sıçradı. Of of, şuna bak. Tereyağdaki renge bak. Hemen şöyle soğanlarımın ilk postasını attım. Arkasından vakit kaybetmeden hemen şöyle hızlıca ikinci postayı da doğruyorum. Ops. Sırayı bozmayalım. Hmm. Çok pratik, çok lezzetli. Kahvaltılarınızda yapabileceğiniz, kampa gidiyorsanız kampta yapabileceğiniz çok güzel bir tarif.
Tarifin adı ne?
Vallahi tarifin adı Arapça yazıyordu. Ben öğrendiğimde bilmiyorum ama biz buna domates sosu yatağında haşlanmış yumurta üzeri kaşarlı diyebiliriz. <laughs> Şimdi burada domateslerimiz, e, domates değil bunlar. Ne?
Soğanlar.
Ha, soğan. Soğanlarımız biraz ölsün. Daha sonra biz hemen buradan sarımsaklarımızı yine ince ince doğrayalım.
Şöyle iki diş veya sarımsağın büyüklüğüne göre üç diş sarımsak. Soğanlar ne durumda? Gayet güzel. Bu kadar yeterli olacaktır. Hemen şöyle sarımsaklarımızı da üzerine ilave edelim. Soğanlarla birlikte bir karıştıralım. Oy oy. Çok lezzetli gözüküyor. Ben buna az daha yağ eklesem mi?
Ekle bakalım.
Bol yağlı olsun.
Altını biraz açsan mı? Kıs, yağ yanmasın diye kıstın.
Bakayım altına. Altı iyi. Altı gayet iyi. Şöyle bir tık açabilirim.
Niye benim söylediklerime hep muhalif oluyorsun?
He?
Niye benim söylediklerime muhalif oluyorsun? Bazen katılsana.
Ha, sen, sen de istiyorsun ki yemek şak diye pişsin. Olmaz öyle.
Nasıl olacak?
E niye fırında sana yüz yetmiş derecede, yüz seksen derecede, iki yüz kırk derecede diyorlar? Her şeyin bir pişme derecesi var, bir ateş derecesi var.
Yani baksana yağın hafif tava hafif daha açılmasını istiyor alttan ocağın.
İstemiyor. Böyle yavaş yavaş pişerse daha iyi. Çok yavaş değil. Orta ateşte pişerse diğer türlü yanar. Hemen etrafı yanar. Ya burada sen kameramansın. Ben mutfak işleri müdürüyüm.
Yani işini yap diyorsun.
Estağfurullah. Hemen şöyle biberlerimizi ekliyoruz. Biberlerimizi de bir çevireceğiz. Bunlar kavrulurken hızlıca ben domateslerimi doğruyorum. Domatesleri rendeniz varsa kamp alanda rende gider mi?
Gider.
Valla o kadar da değil diyoruz. Şöyle ben küçük küçük doğrayayım. Bu arada bıçağın keskinliği gitti ya. Niye bilmiyorum. Çok da güzel kesmiyor şu an. File taşı, file taşı bulmamız lazım.
Bir tane bir tane mi bıçak getirmiş? Bir tane mi bıçak getirmiştik?
Hı. Şöyle bir tane bıçağımız var sadece. Büyük bıçak getirmedim. Şöyle hızlıca doğruyorum. Soğanlar ne durumda? Soğanlar iyi. Gidiyor. Hemen bir tutacağımız var mıydı bizim? Fatih tutacak. Koş. Heh, varmış. Şimdi şöyle domatesleri yerinden kıpırdatmayacağım. Hemen şöyle tavamın içine hop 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 alayım bir postasını. Şöyle bir karıştırayım.
Daha sonra bunun içine hemen geliyor böyle yarım kaşık domates salçası. Biber salçası kullanırsanız biraz daha az kullanın. Ben şimdi buna biraz daha domates ekleyeceğim. Bu arada bunun ağzını kapatabilecek miyim? Kapağımız nerede? Hemen domateslerin ikincisi de geliyor şimdi.
Bir dakika hemen çekince hemen geliyor. Bir dakika biraz bekle. Beş dakika daha uyuyor.
İçeriden çocuklar sesleniyorlar. Fatih diyor ki birazcık daha bekleyin. beş dakika daha uyuyun. <laughs> Niye? Çünkü çocuklar anne diyor. Anne giderse tarif gider.
Nasıl? Olmadı değil mi?
Oldu oldu. Oldu, kapat kapağını. Şöyle domateslerimin hemen ikinci postasını da alacağım. Oh oh oh, çok güzel. Bakın. Nefis bir şey oldu. Normalde bu şekilde hazırlayarak ne yaparsınız? Üstüne iki yumurta kırıp.
Ne demem mi?
Aynen, soğanlı menemen. Menemen değil mi adı menemen? Soğanlı menemen. Ama biz o yumurtaları kırmayacağız. Daha farklı bir şey yapacağız.
Ne yapacağız?
Ee, domates yatağında haşlanmış yumurta kaşarlı. Adı yok bunun. Domates sosu yatağında haşlanmış yumurta. Oo, bak buldum.
Aynen oldu. Güzel oldu.
Biraz daha kısaltabilirsem.
Domates sosu yatağında haşlanmış.
Pet, pet soslu yok. Ne, ne sosuydu bu? Domates soslu haşlanmış yumurta işte daha.
Tamam tamam. Domates soslu yatağında haşlanmış yumurta diyelim.
Dört.
Tamam.
Aynen, yatağında deyince daha havalı oluyor.
Aynen.
Şimdi koyduk mu bunu? Böyle tutalım. Şimdi karıştırıyoruz.
On, on dakikadır burada. Anca yedi.
Oh, oh mis mis mis, çok güzel oldu. Bunun ağzını kapatacağım ki domatesin suyuyla güzelce pişsin. Şu bir tık da altını kıstım.